Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test doksanı birlikte çözüyoruz. Y eşittir beş denkleminin belirttiği doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak burada şöyle bir şey var. Senin y dediğin değer sabit. Y beş olacak. X'lerse değişebilir. X ile alakalı bir şey söylememiş. Yani mesela x bir iken y beş, x iki iken y beş, x üç iken y beş, x dört iken y beş, x eksi bir iken y beş, x sıfır iken y beş, x eksi iki iken y beş, x eksi üç iken y beş olabilir. Yani y beş x eksenine paralel olmaktadır. Doğru cevap Bursa'dır diyebiliriz. Ya burada neyi anlattığını düşünürsen aslında çok güzel bir şekilde öğrenirsin. Yoksa hani ezbere ya böyle olunca x eksenine paralel oluyor, böyle olunca bilmem ne oluyor. <laughs> Yani dediğim olay aslında burada çok önemli, biliyor musun? Yani hani x, bak burada x ile alakalı bir şey söylememiş, söylememiş. O zaman x'ler hakkında bir işaretleme yapmayacaksın. Y beş tamam. Oo süper, tamam y beş. Ama diğerlerinde mesela bak burada x eksi beş, burada x beş, burada y eksi beş. Anladın şimdi? Bence anladın. Peki. Aşağıdakilerden hangisinde denklemi verilen doğrunun grafiği yanlış çizilmiştir? X eşittir eksi üç. Evet. Y eksenine paralel. Bakın x'in eksi üç sabit olduğu bir değer. Tamam, doğrudur. Y eşittir dört. Evet, doğrudur. Y eşittir eksi dokuz bölü dört. Evet, doğrudur. X eşittir iki. Hayır, yanlıştır. Bu y eşittir ikidir. X eşittir iki değildir. Doğru cevabımız burada Denizli olmalıdır. Aşağıda verilen farklı renklerdeki balonların üzerine birer doğru denklemi yazılmıştır. Tamam, görüyoruz. Bunlar uygun sepetlere bağlanacak. Birinci ve ikinci sepetlere bağlanması gerekenler hangi şıkta doğru verilmiş? Bakalım. Orijinden geçenler birinci, orijinden geçmeyenler ikinci. Bir kere y eksi x eşittir üç dediği. Şimdi y eksi x eşittir üç dediğinde sen burada x'e sıfır verirsen y ne oluyor? üç oluyor. Orijinden sıfır sıfırdan geçebilir mi bu? Geçemez. O zaman kırmızı kesinlikle ikinci sepete. Bak. Tamam mı? Adana'yı eledik. Sonra x eşittir eksi üçe. Bak x'e sıfır ver, y sıfır oluyor. Y'ye sıfır ver, x sıfır oluyor. Yani orijinden geçer mi? Geçer. O zaman sarı orijinden geçmeli. Tamam. Bak şimdi B'yi de eledik. Sonra mora geldik. Bak x artı üç eşittir eksi y. Ya x artı üç eşittir eksi y dediğimizde bak onu alalım şuraya hatta. X artı üç eşittir eksi y. Ben burada y'ye sıfır verirsem x eksi üç oluyor. Eğer x'e sıfır verirsem y eksi üç oluyor. Yani burada sıfıra sıfır noktasından geçme olayı yok. Yani mor birinci sepete atılamaz. O zaman bu da gitti. Cevap o zaman ne olacak hocam? Yani Ceyhan mı olacak? Evet. Nedeni de şu. Yeşil bak y eşittir eksi üç. Yani y eksi üç iken nasıl orijinden geçsin? Olmaz. Yani yeşil de o zaman ikinci sepete gidecek. Hocam peki mavi nasıl oluyor? Ya x sıfır iken y de sıfır, yani mavi de orijinden geçecektir arkadaşlar. O zaman doğru cevap burada Ceyhan olmalıdır diyeceğiz.
Denklemi y eşittir dört x artı m artı üç olan doğrunun grafiği orijinden geçmektedir. Tamam. Buna göre aşağıdaki e, koordinatları verilen noktalardan hangisi koordinat sisteminde üçüncü bölgede bulunur? Ya şimdi orijinden geçiyorsa bu m eksi üçtür. Ben size söyleyeyim. Çünkü eksi üç artı üç sıfır. Y eşittir dört x olabiliyor ya o zaman. O zaman orijinden geçiyor. Tamam. Yani o zaman burada m eksi üç. M eksi üç üçüncü bölgede olması için ne olması gerekiyor? Şimdi üçüncü bölgede olması için hemen ben şöyle alacağım. Tamam bak böyle hop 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 böyle çiziyoruz, tamam mı? Böyle çizdiğimizde şurası x ekseni olsun. Burası y ekseni olsun. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Ters bir şöyle hareket vardı değil mi? C harfi şeklinde. Saat yönünün tersinde. O zaman üçüncü bölgede ne oluyor? Bak x'te birinci bileşende, ikinci bileşende eksi olması gerekiyor. Şimdi birinci bileşen ve ikinci bileşenin eksi olduğu nerede var? Bak zaten m'ye eksi üç dedik ya bak. Eksi üçe eksi dört. Denizli'de var. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Yani hem koordinat sistemini iyi bir şekilde bilmek hem de doğrusal denklemleri ve grafiklerini bilmek burada. Tabii bilmek derken yani aslında öğreniyorsun da. Ya bilmiyorum hocam ama öğrenmiş oluyorsun. Mesela orijinden geçmesi için bunu sıfırlaman gerekiyor. Bu eksi üç. Sonra unutmuş olabilirsin. Hatırlıyorsun mesela. Üçüncü bölgede ne oluyordu? Ya burası eksi bir, eksi iki, eksi üçtü. Burası bir, iki, şey eksi bir, eksi iki, eksi üçtü. Bak ben de <laughs> bir, iki, üç demeye başladım. Eksi bir, eksi iki, eksi üçtü aşağıda. Yukarıda bir, iki, üçtü. Yani o zaman üçüncü bölge hem birinci bileşenin hem de ikinci bileşenin eksi olduğu yerde. Bu şekilde hemen çizer hatırlarsın. Bu kadar. Aşağıdaki denklemlerden hangisinin belirttiği doğrunun grafiği y eksenine diktir? Ya bunu anlamak için yine grafiği aslında çizebiliriz. Şöyle alıyorum bak, koordinat sistemini tabii öncelikle çiziyoruz. Sonra grafiği çiziyoruz. Koordinat sistemini de kabaca çiziyoruz. Böyle çizdim bak, burası x ekseni, burası y ekseni. Y eksenine dik olması için ne olması gerekiyor? Bak şimdi y eksenine dik olması için şöyle ya da şöyle çizmem lazım ki o zaman y eksenine ne oluyor? Dik oluyor. Şimdi y eşittir dokuz o zaman dik olur mu? Olur. Y eşittir dokuz bak böyle dik oluyor o zaman. Y dokuz bu şekilde çizilebilir. Ama x eşittir eksi yedi dersen o y'ye paralel olur. X eşittir eksi y dersen o orijinden geçer. Yani orada bir paralellikten söz konusu olmaz. X artı y eşittir on demek de eksenleri keserek geçer zaten. O zaman burada doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Çiz hatırla. Tamam. Y eşittir beş x denkleminin belirttiği doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Ya bunun anlamı ne mesela şimdi? X'e bir verirsen y eşittir beş x'te.
X eşittir bir dersen y ne oluyor? beş oluyor. Yani bire beş noktasından geçer bu. Bak bire beş nerede var? Hocam Adana'da var. Evet. Hocam bu olmaz mı? Olmaz. Çünkü bu x sıfır iken y sıfır orijinden de geçmesi gerekir. O yüzden doğru cevap A seçeneği olmalıdır. iki x artı y eşittir sıfır denklemine ait doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bunu da şöyle yapabilirsin. Y eşittir eksi iki x. Yani iki x'i diğer tarafa at. Orijinden geçecek kesin. Çünkü x'e sıfır ver, y sıfır. Orijinden geçeceği için Adana olma şansı zaten kalmadı. Şimdi burada x'e bir verirsen bak x eşit bir için y ne oluyor? Y o zaman eksi iki çarpı birden eksi iki oluyor. Y eksi iki. bire eksi iki noktasından geçmeli. Bak bire eksi iki nerede var? Burada, Bursa'da var. O zaman doğru cevabımız Bursa olmalıdır diyeceğiz. Ha bu olmasaydı mesela denerdik. X'e eksi bir verirdik falan filan. Yine bulurduk, yine bulurduk, yine bulurduk. Biliyorsak buluruz. Tamam. Y eşittir altı x eksi on iki denkleminin belirttiği doğrunun x eksenini kestiği nokta aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x eksenini kestiği noktayı bulabilmemiz için y'ye sıfır veririz. Verelim. sıfır eşittir altı x eksi on iki. Eksi on ikiyi at diğer tarafa. on iki eşittir altı x. Her iki tarafı altıya böl bakalım. iki eşittir x. O zaman sen x eksenini iki noktasında kesiyorsundur. X iki iken y sıfırdır. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Grafiğini de çizelim mi? Çizelim bence. Çizelim. Grafiğini çizelim yani. Çizebiliriz arkadaşlar. Yani biz bunların grafiğini çok rahat çizebiliriz. Hocam çiz mi demiş size? Ya dememiş de. Yani gerçekten hani iyi bir şekilde öğrenmek de bence önemli. Hem kalıcı olmuş oluyor. Şimdi x iki demiş ya. X'in iki olduğu yer neresi? Bak x'in iki olduğu yer. Bak x bir, x iki. Şu nokta işaretledim. Tamam mı? Sonra y'yi nerede kesiyor onu da bulalım. X'e sıfır verirsen o zaman şöyle bir şey oluyor bak. X'e sıfır verirsen y eşittir eksi on iki. Abo eksi on iki ta aşağılarda olacak. Eksi, onu artık öyle göstermeyeyim de göz kararı göstereyim. Şurası eksi on iki olsun, tamam mı? Burası da eksi on iki olsun. O zaman senin grafiğin nasıl geçmesi gerekir? Dur onu da hatta şöyle farklı bir renkte çizgiyi de seçelim. Şöyle havalı bir şekilde çizelim, tamam mı? Bak aha da böyle çizersin. Şahane olmadı mı? Bence oldu. Bence oldu. Gayet de güzel oldu. Bak bu mesela çizdiğim y eşittir altı x eksi on ikinin grafiğidir. Ya mesela işte bunu çizersen bunu yorumlama şansın artıyor. X eksenini hocam işte burada nerede kesiyor? ikide kesiyor. Y eksenini nerede kesiyor? Eksi on ikide kesiyor. Direkt görmüş oluyorsun yani. Bu. Peki.
Grafiği verilen doğruya ait denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi grafik sana ne anlatmaya çalışıyor? X eksenini sekizde kesiyorsun. Y eksenini dörtte kesiyorsun. X'i dört, e, X'i sekizde, Y'yi dörtte kestiğin neresi? Buna bakman lazım. Şimdi yapalım. Şurada Y'ye sıfır verirsem e, X sıfır oluyor. X'e sıfır verirsem Y sıfır. Bu hayatta olmaz. Tamam mı? Sonra buraya geliyorum. Y'ye sıfır verirsem iki x dört oluyor. Yani x iki oluyor. Bu da olmaz. Buraya gelirsem bak y'ye sıfır verdim. Buraya gelirsem o da şey gibi oldu yani. Tehdit gibi. Buraya gelirsem bak şimdi falan. <laughs> Y, y'ye sıfır derse x eşittir sekiz oluyor. Tamam. Ee, burada yalnız şöyle bir şey var. X'e sıfır verirsek y eksi dört olması gerekiyor. O yüzden sağlamıyor. Burada bak x artı iki y eşittir sekizde. X'e sıfır ver. iki y eşittir sekiz. Y ne çıkıyor? dört. Bak y dört. Eğer sen burada, hatta onu da farklı renkte yapalım. Eğer burada y'ye sıfır verirsen x ne çıkıyor? sekiz. E, o zaman x'in sekiz oldu da burada. E, tamam, bu sağlamış oldu. Doğru cevap Denizli olmalıdır diyeceğiz. Ha bunun farklı bir formülizasyonu da var. Tamam mı? Böyle o da çok kelime, havalı bir kelime oldu. Formülizasyonu var falan filan. Yani ama ben burada mesela hani onu kullanılacağını yani çok da öngörmüyorum. Çünkü hani direkt kazanımlarda olan da bir şey değil. Ancak ya ben bunu da göstermiş olayım. Mesela bunlarda biz şöyle yapıyoruz. X eksenini nerede kesmiş? sekizde. X bölü sekiz artı y eksenini nerede kesmiş? dörtte. Y bölü dört eşittir diyoruz bir. Bunun paydası bir. Bunu iki ile genişletiyoruz. Bunu sekiz ile genişletiyoruz. Sonra paydaları atıyoruz. Ne hale geliyor? Şu hale geliyor. Bak onu da şuraya yazayım. X artı iki y eşittir sekiz haline geliyor. Evet bak hakikaten öyle oldu. Ama bunu ezberleyip yani x'i nerede kesiyor? Y'yi nerede kesiyor? Eşittir bir. Yani çok gerekli mi? Yani bu formülü bilmek bence şu an şu aşamada değil. Ancak hani bunu da vermek istedim. Tamam. Koordinat sisteminde denkleminin belirttiği doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş ya. Hemen sen bir kere burada kabaca bunun grafiğini bir kere çizmen lazım. Çizebiliriz ha bu arada, tamam mı? Hemen şöyle hop yaptım. Sonra dedim ki ya burası ne ekseni? X ekseni. Burası ne ekseni? Y ekseni. Tamam hocam. Şimdi x'e sıfır verirsem direkt burada ver bak mesela. X'e sıfır verirsem burası sıfır olur. Burası sıfır olursa eksi iki y on dört olur. Eksi iki y on dört ise her iki tarafı eksi ikiye bölersem y eşittir eksi yedi olur. Bir kere senin y ne olacak? Eksi yedi olacak. Y'nin eksi yedi olduğu yer şurası olsun. Bak burası eksi yedi olsun.
Sonra gel burada y'ye sıfır ver. Şimdi y'ye sıfır verirsen, dur o silgiyle onu siliyorum, tamam mı? Y'ye sıfır verirsen, yani şuraya kocaman bir sıfır koyarsan o zaman ne oluyor? sıfır eşittir yedi x artı on dört oluyor. on dördü at sol tarafa, eksi on dört eşittir yedi x oluyor. Böl her iki tarafı da yediye, eksi iki eşittir x oluyor. Şimdi senin x'in ne olacak? Eksi iki olacak. Eksi iki nerede? Burada. Tamam mı? Onu da işaretledim. Bak burası eksi iki oldu. Şimdi grafiğini çizelim hocam. Grafiğini nasıl çiziyoruz? Bak. Grafiğini şöyle çizeceğiz. Onu da hatta yine farklı bir renk seçeceğim. Şöyle grafiğini sana çizeceğim. Ve eksenlerle sınırladığı bölgeyi de görmüş olacaksın. Bak gördün mü? X ekseni burada, Y ekseni burada, sınırladığı alan da burası. Hadi orayı da şöyle değişik bir renk yapalım. Dur, sarı yapalım mı? Orayı da sarı yapalım. Görünür mü sarı? Bak hop, bak ne güzel oldu. Süper. Şimdi zaten uzunluk eksi olur mu? Olmaz. Ne yapacağız o zaman hocam? O zaman şöyle yapacağız. Burası iki birim, burası yedi birim, burası dik üçgen. O zaman iki çarpı yedi bölü ikiden dik kenarlarının çarpımının yarısından yedi birim kare olmalıdır. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Bir video çözümünün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümünde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.